Anneciğim.
Anne beni almaya ne zaman geleceksin?
Biraz daha işim var anneciğim. Bitsin geleceğim.
Ama ben seni çok özledim. Babamı da çok özledim.
Ben de seni çok özledim. Güzel kızım benim. Bak ne diyeceğim. Bu hafta gezmeye gidelim diyorum. Ha? Ne dersin? Bak Sunay'ı da alırız. Baba kız günü yaparız. Hı?
Annem de gelsin lütfen.
Tamam, annen de gelsin.
Hadi bakalım anneyle babayı tutmayalım. Onların işleri var.
Kız öpücük yok mu babaya?
Bay bay.
Oh, ben de seni çok öptüm hadi.
Merak etmeyin. Mercan'ın keyfi gayet yerinde.
Biliyorum Canan, sağ ol. Görüşürüz.
Gördün mü bak, anneyle baba gayet iyiler.
On bir yaşındaydın. İzinsiz başını okşadığın köpek ısırmıştı seni. Nefret ediyorum köpeklerden demiştin. Sonra Korto'yu sahiplenmiştik. Ah, nefretini yenmiştin. Belki bir gün benim için de aynı şey olur ha.
Arada bir fark var Rutkay Çelebi. Büyük bir fark. Sen kuduzsun. İyileştirilemezsin.
Seni öldürmek için elime çok fırsat geçti Canluk. Ama bunu yapmadım. Neden sence?
Benim adım Ateş Türk. Unuttuysan hatırlatayım. Basilius. Beni öldürmesi için adamlarını gönderdin. Hem de bir defa değil.
Ben böyle bir şey yapmadım.
Baktın adamlarını gönderdin kulübeme.
Ben böyle bir emir vermedim. Evet, Firuze'yi öldürmelerini istedim. Hatta Cezayir'i de. Ama böyle bir emir vermedim.
Bana öz amcamı öldürtmeye çalışan adam beni öldürmedi diye kendisini affetmemi istiyor. O sahte dükkanındaki kitaplardan birkaç tanesini okusaydın daha zeki hamleler yapabilirdim belki.
Beni koruyabilecek tek kişinin Cezayir Türk olduğunu biliyorum. Senin korumana muhtaç biri düşmanın olamaz Canluk.
Size kayıkçıdan bahsetmeyeceğim. Çünkü ölmenizi göze alamam artık. Uzak dur o aileden evlat. Kayıkçıdan uzak dur. İzin ver. Birlikte kaçalım buradan. Yine baba oğul olalım tekrar.
Bana bak lan. Bir daha bana babalıktan bahsedersen, bir daha bana evlat dersen, senin bu gırtlağını sökerim, eline veririm. Duydun mu lan beni? Duydun mu? O kayıkçıyı bulacağım. İkinizi de üst üste aynı mezara gömeceğim. Baba oğul takılırsınız artık.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.